Ses deneme miyav. Evet arkadaşlar, öncelikle cümleten selamun aleyküm. Bir önceki videomda kamera açmamıştım. Bu videomda arkadaşımın önerisi üzerine kameramı açıyorum. Evet, konumuz belli. <laughs> Empires Allies. Direkt açalım bakalım neler yaptık. Şunu indireyim aşağı. Hayır indir. Lan oğlum tıkladım mı ya? Yok, tıklamamışım. Tamam. İşte geçen videomda anlatmıştım, konsolla açıyoruz. Direkt bize Google'a yönlendirecek. Oradan sayfaya. Sonra şimdi oyna diyeceğiz. Ben buraları hızlı geçeyim. Arada videoyu durduracağım. Durdurduğum esnada zaten otomatikmen direkt hızlandırmış olacak. Evet, direkt beni sayfaya attı. Peki bugün ne yapacağız? Kısaca bahsedeyim. Aslında pek bir şey yapmayacağız. <laughs> Sadece oyunu oynayacağız. Çünkü geçen videomdaki yani hileleri falan her şeyi verdim size. Oyunu nasıl yükleyebiliriz? Nasıl giriş yapabiliriz? Yani hileler, kodlar, <clears throat> internet siteleri falan hepsini verdim. Bugün sadece oyunu oynayacağız biraz. Bir de geçen videoda düzenleme yapacağımı söylemiştim. Bu videoda onları yaptım. Yine buralara geçeyim ben hızlıca. Oyunun müziğini de açayım. Bu arada ben geçen videomda telif yemişim koyduğum müziklerin birinden. Bu videoya koyacağım müziklerden inşallah telif yemem. Arkadaşım dedi telifsiz müzikler var, onlara bak. Bir onları deneyeceğim bakalım. Şimdi öncelikle yaptığım düzeni göstereyim. Biraz takıntım var benim oyunlarda düzene karşı. <clears throat> Geçen videomda buraları biliyorsunuz. Yani hiç şu şekilde yollar, çiçekler vesaire hiçbirini eklememiştim. Kafama göre sadece evleri dizmiştim. Şimdi işte biraz daha göze hoş görünsün diye Allah'a emanet ne varsa yapıştırdım buraya. Yani şu an kötü bir görüntüsü yok. Bu kısımları biliyorsunuz. İşte şuraya da bir yine pist. Aynı şekilde buraya da. Bakalım buralarda neler var. Yani buraların hepsini doldurdum. Full silahları falan yerleştirdim. İşte depoda ne kadar silah varsa. İşte burada gördüğünüz silahlar zaten yerleştirdiklerimin sayısını falan gösteriyor. <clears throat> Görünmeyen birimler vardı. Onları kodlarını falan silebilirsiniz yükledikten sonra. Mesela şunlar da gözükmüyor aslında. Şu sıfır olanlar yerleştirmediklerim oluyor. Yani gözükmeyenler aslında. Burada gözüküyorlar ama harita içinde gözükmüyorlar. Bakalım. İşte böyle Allah'a emanet ne varsa ben yapıştırdım hileleri. Seviyoruz hileyi. Yani oyunu ne kadar çok sevsek de oyuna hile yüklemeye de.
Bugün yapacağımız şey sadece birkaç tane savaş. <clears throat> Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Eğer sorularınız falan olursa zaten yorumlara yazarsanız cevap veriyorum hepinize. Mesela bu oyunda en çok sevdiğim tanklardan birinin Griffin tank olduğunu söylemiştim. Yani ejderha tank. Buraya da yeni tanklar ekledim. Altay tankı. Yani bizim meşhur Türkiye'nin Altay tankı. Bunun elitini de yapmışlardı. Onu da eklemişler. Güzel. Bunları favori direkt en öne koydum buraya elitini de. Açıkta gözüksün diye. Sonra geçen videoda bayağı boştu aslında ya. <clears throat> Silahların çoğunu eklememiştim. Şimdi burada ne kadar silah varsa yani görüntüyü bozmayacak şekilde hepsini ekledim. Düzen yaptım yani açıkçası. Biraz bu düzen üstünde uğraştım. Bir de oyunun bir tane hatası var. Ben o hatasını buldum. Yani hata dedim aslında savaş esnasında anlayabileceğimiz bir şey. Mesela bir tane savaşa girelim, örnek vereyim. Şuradan dayılardan birini seçeyim. Zaten iki dayımız var. Şimdi bakalım bu gözüküyor mu? Gözükmüyor bu silah. Bu da gözükmüyor. <laughs> Karakterlerin çoğu gözükmüyor ya. Heh, bak bu gözüküyor. Mesela bu jet helikoptere karşı. Helikopterde bakayım. Bunların hepsi helikoptermiş aslında ya. O yüzden hepsine jet koyabilirim. Şimdi oyunun hatası şu. Mesela yüksek seviye bir silahın, yani gelişmiş seviyedeki bir silahın şu karşımızda duran bu silahları direkt yok etmesi lazım. Mesela ben bununla vurduğum an bunun direkt yok olması lazım. Hani kritik hasar veriyordu. 350-400 kritik falan vuruyordu. Ama oyunda güç dengeleri çok zayıf. Yani mesela bununla bunun aslında vuruş gücü aynı gibi bir şey. Sadece tek fark bunun canı fazla. Hani çünkü bu silahlar güçleri düşük olmasına rağmen benim kullandığım silahlara karşı yüksek seviyede vuruş yapabiliyorlar. Mesela şu dayıları kullanalım. Evet. Kalkan verdi. Şunu tekrar atayım. Bak yeni yeni özellikler gelmiş. Mesela daha önce yoktu. Oha direkt yok oldu lan. <laughs> Deneme yapacaktım ben. Yeni yeni şeyler eklemişler. Bizim zamanımızda yok bu. Neyse bir sonraki savaşta deneriz artık. Onu göstermem lazım çünkü büyük bir hata var. Yeni yer mi açıldı ya? Abi şaka gibi ya. Yeni yer açmışlar galiba. Arkadaşlar şimdi şöyle bir olay oldu. <laughs> Ben bir 15 dakikadır uğraşıyorum. Bu ara videoyu durdurmuştum. Şimdi şu savaşı geçemiyoruz. Buraya geçmemiz için şurada bahsedilen görevi bitirmemiz lazım. O görevleri yapmamız için de buradaki bütün görevleri bitirmemiz lazım. Ben az önce birkaç görevi şöyle imparatorluk puanıyla tamamladım ama bazı görevleri geçemiyoruz. Çünkü oyun izin vermiyor. Mesela şuna bastım. Bunu kabul etmiyor.
Ask for friend dedim, işte şuna yolladım. Gitti mesela. Buradaki sayı artmıyor. Yani buradaki sürenin dolması lazım ki bu görev yok olsun. Buradaki bazı görevleri bitirmemiz lazım. O görevleri bitirdikten sonra yeni gelecek görev var. O görevle beraber şu yeni savaş alanı açılacak. Ama şu görevi mesela bitiremiyorum. Nerede o? Bunu bitiremiyorum. Build the Opera House diyor ama maalesef ki ben onu <laughs> hileden ötürü önceden yaptığım için o görev artık geçersiz kalıyor. Yani ben bu görevi bir daha tamamlayamayacağım. Hileden ötürü. Bazı görevleri tamamlayamadığım için de büyük ihtimalle burası açılmayacak ve bir daha da <laughs> savaş yapamayacağım. Çünkü şuraya şunu tıkladığım zaman oyun bir donma ekranı veriyor. Yani oyun donuyor açıkçası. Sonra yeniden başlatmamız falan gerekiyor. O şekilde. Giremiyoruz yani. Oyunun pek çok hatası var. Yani düzenlenmesi gereken. Onun harici ben size az önce bahsetmeye çalıştığım olayı tekrar anlatmaya çalışayım. Şimdi yüksek seviye karakterler. Yani şöyle söyleyeyim. Yani şu yüksek seviye karakterler normalde hani gelişmiş birim olduğu için bunlar hasarı yüksek olmalı ve aldıkları hasarın çok düşük olması gerekiyor. Rakip taraftan almaları gereken hasarın. Ama oyunda şöyle bir şey var. Bir eşitsizlik, bir dengesizlik var. Mesela şu karakterle ben rakibin bir tane işte gemisine, askerine, bir şeyine saldırıyorum. Ama çok az hasar veriyor. En fazla mesela verdiği hasar kaç oluyor? Mesela 30 birimlik bir şeye 32. Kritik vurduğu zaman 32-33 kritik vuruyor. Ama normalde bu birimin o birime vurması gereken bir 300 kritik, 350 kritik var. Çünkü zaten kendisi gelişmiş bir silah. Yani şu gördüğünüz birim, işte şu gördüğünüz normal şeylere bedel aslında. <laughs> Şu askerlere bedel gibi bir şey. Düşük seviyeli askerlere bedel gibi bir şey. Sadece canı fazla. O yüzden geç ölüyor. Yani orijinalinde Empires Allies'te o birimlerin çok fazla hasar vermesi lazım. Ve bunlar genelde mesela hani topçu genelde tanka karşı yüksek hasar verir. Çünkü onun anti, nasıl söyleyeyim, anti top konuşamadım. <laughs> Anti tanktır yani bu. Tankları yok eder. İşte askerler de topçuları yok eder ya. Normalde topçu yüksek seviye bir tanka mesela bazen hasar veremez. Hani kritik vurur veya yüksek hasar verir ama eğer yüksek seviye bir birimse karşısındaki çok fazla hasar veremez. Çünkü gelişmiş bir birim olduğu için bazen sıyırır geçer atışları falan. Eskiden oynadığımız zaman da zaten biliyorsunuz onu.
Yani arkadaşlar demek istediğim şey, görevleri yapamıyorum. Maalesef hileyi bastığımdan ötürü. Ama eğer hilesiz oynarsanız, o görevleri sırasıyla yaparsanız bu kısım açılacaktır. Ben maalesef açamayacağım. Sonra level 20'de buranın açılması gerekiyor. Ben de açılmıyor. <laughs> Çünkü ben hileyle direkt 85'e çektim. Sonra eskiden böyle bir bölge vardı. Yani kara puan falan veriyordu bize. Ben olarak 48, 42 seviyeydim. Yani bunda 42 seviyeydim sanırım, öyle hatırlıyorum. O zaman da orijinal seviyem benim 72-73'tü. 74 de olabilir. Çünkü ben Griffin tankı açmıştım savaş esnasında. Bunu çok oynadım. Bu benim favorim oyun içinde normalde. Arkadaşlar maalesef savaş yapamayacağız. Benim hilelerimden ötürü. <laughs> Bu arada oyunu güncelleme gelmedi hala. Bugün denedim, baktım, yine tekrar kontrol ettim ama maalesef yine eski sürümde duruyor. Yeni bir güncelleme getirmemişler. Yani son durum hala 11 Temmuz 2020'den 0.06. Arkadaşlar videoyu erken sonlandıracağım. <laughs> Çünkü oynayamayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bakalım inşallah bir gün başka bir oyunda görüşmek üzere. Empires Allies için fazla bir şey yapamayacağım maalesef. Kendinize iyi bakın.